Yeah. <laughs> All right. Son of Augustine style, you get me? Yeah. New whip outside is different. Ask me where to cop it, mind your business. New whip outside, I'm vicious. Ask me where to cop it, I'll admit it. Can't you tell that I'm riding with it? 5 or 6, I can't find those digits. Line them up and say mind your business. Don't you know that my mind is different? Can't you tell that I'm riding with it? 5 or 6, I can't find those digits. Line them up and say mind your business. Don't you know that I'm riding with it? I'm riding with it. You can't see the size, ain't norm. I ain't reached my final form. I gotta teach inside a storm. I gotta reach inside it. No, I don't need Poseidon. By and large, I don't preach no violence. Wifey right beside him. I am calm. I am different. I enlisted, fired up, but not find the mischief. I am one to find time and listen, lighten up the entire district. I am one to take time and find it. If they hate, they can't ride beside us. New whip, this time we ride it. All my people know out of towners. Yeah. New whip outside is different. Ask me where to cop it, mind your business. New whip outside, I'm vicious. Ask me where to cop it, I'll admit it. Can't you tell that I'm riding with it? 5 or 6, I can't find those digits.
Ve karşınızda arkadaşlar satın aldığım ilk sıfır motosiklet Ducati Full Throttle. Heyecanlıyız. Uzun süredir bu anı bekliyoruz ve o gün geldi çattı. Çok dinamik bir intro ile giriş yaptık. Heyecan doruktaydı. Gerçekten kafayı yememek elde değil. Her şey çok mutlu, her şey çok keyifli. Sıfır motosiklet demedik. <laughs> Kullandık. Full throttle hakkını verdik. Gaza bastık. Motora başlamadan önce birazcık sohbet edelim arkadaşlar. Gerçekten şimdi asıl kemik kitlenin gözü yaşlı. Ne yaptık biz ya? Ne yaptık? XSR'ı ne yaptık? Nereye götürdük? Bunu neden aldık? Hızlı oldu her şey birazcık ama keyifli oldu. Heyecanlıyım. Hislerimi size şimdi birazcık anlatayım. Bu benim satın aldığım ilk sıfır motosiklet arkadaşlar. Sıfır motosiklet alma hissiyatı introya bakarsanız çok <laughs> yansımıyor. Çünkü hor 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 kullandık birazcık. Ama aslında içim öyle değil. Kamyon geliyor, indiriliyor falan böyle. O an böyle şey yani senelerdir hayalini kuruyorsun ya böyle sıfır sevdiğim motosiklet satın almayı ama ya o kamyondan böyle iniyor, kuruluyor. O kamyondan indiğinden beri arkadaşlar bir haftalık süreç sizi bekliyor, yaklaşık bir 5-6 günlük. İşte plaka çıkması, sigortası, migortası, osu busu. Böyle inanmıyorsun ya, şu motorun böyle üstüne binip gazlayana kadar, Korlas'tan çıkana kadar motorun benim olduğuna inanamadım. Ama aldık, sürdük. Rodaj daha bitmedi, devam ediyor. Daha 200 kilometrede falan motosiklet. Artık yavaş yavaş satın aldığıma inanıyorum gerçekten. Sıfır motosiklet almak bu şekilde arkadaşlar. Buradan herkese çok teşekkür ederim. Çünkü bu duyguları hep beraber paylaştık. Yakın bir süreçte siz de yakından takip ettiniz. Yeni motorum bu. Şimdi iyi yorum gelir, <laughs> iyi yorum gelir, kötü yorum gelir bilemiyorum onu. Ben neden Ducati Scrambler Full Throttle aldım? İlk önce ondan bahsettim motora geçmeden önce. Şimdi arkadaşlar XSR'da zaten hız yapıyorduk ve bunun keyfine çok fazla epey vardık. Ben artık biraz daha yeni yerler keşfetmek, yeni yerler görmek, gördüğünüz gibi hafif arazide, soft arazide kaybolmak istiyordum. O yüzden bir Scrambler motosiklet almak istiyordum. Ondan sonra arkadaşlar bir şekilde buna yöneldim. Makine dolu geliyor aslında. Birazcık beni cezbeden de o.
Hemen özelliklerini söyleyeyim size hızlı bir şekilde. Termik nano egzozla geliyor. Quick shifter var, up ve down, hem yukarı hem aşağı. Elektronik gaz teli var. Traction control var. Onun dışında yenilenmiş mesela Scrambler'larda ilk defa bu sene 4.3 TFT ekran geliyor arkadaşlar. Dijital ekran gayet keyifli, kaliteli. Sürüş modları gelmiş. Tabii ki hani teknolojik motor sevmiyorum diyordum ama yani şu anki bu mevcut teknoloji bence gayet yeterli ve gayet keyifli. Ekranda dolaşmak falan çok keyifli. Şimdi XSR'dan buna geçince arkadaşlar, ya ben Ducati almadan önce herkes bana diyor ki Ducati farklı, Ducati farklı. Gerçekten o kalitenin, tokluğun farkına varıyorsun falan diye. Ne kadar farklı olabilir dedim. Gerçekten de aslında birazcık fark ediyormuş. Malzeme kalitesi gayet iyi böyle. Motorun etrafında dolaşıp bir kurcalayınca evet biraz fark hissediyorsunuz. Tabii ki XSR çok güzel bir makineydi ve 2016 bir makineydi. Eski bir makineydi. Kıyaslamak çok doğru değil. Biz o yüzden Ducati üzerinden ilerleyelim. Yani ortalama 5-6 kez sürdüm ve çok zaman geçiremedim. Keyfi çıkıp vakit geçiremememe rağmen yolda giderken beni çok iyi hissettirdi. Bu videoyu çektiğimde umarım 100.000 oluyoruz arkadaşlar. Çünkü artık 85'i geçtik, geriledik. 85'ten 100'e doğru 15.000 insan kaldı. Bence tahminimce bir ay 100.000 oluruz. Bu videoda 100.000 özel videosu olsun. Çünkü XSR bizi 85'e kadar taşıdı. Ducati de 100.000'den sonra artık bayrağı eline aldı. Bakalım bundan sonra 200-300 artık önümüze bakacağız. Bence güzel günler bizi bekliyor. Biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Hem 100.000 özel videosu hem yeni bir motor, Ducati'ye geçtik, kaliteyi yükselttik. Heyecanlıyım ama biraz da durgunum. Çünkü hala daha aslında az evvel dedim alıştım dedim ama aslında tam da alışamadım. Yani tarif edemiyorum ya. Bu farklı bir duygu arkadaşlar. Gerçekten farklı bir duygu. Çünkü şöyle diyeyim size ben. Yaklaşık 19-20 yaşından beri sektördeyim, fotoğrafçılık sektöründeyim ve çok sıkı çalışıyorum. Çok yoruluyorum. Ya dedim hani bir gün bunların karşılığını alacağım mı Allah'ım? Bir gün bunların karşılığını alacağım mı? Her gece sorardım. Herhalde o günler bugünlermiş. Çünkü emeğimin karşılığını aldığımı hissetmeye başladım. Bu motosiklet de bunun en güzel sembolü oldu bana şu anda. Garajımda bunu görmek beni çok mutlu hissettiriyor. Abi şu an beni çekmiyorsun ki. Abi inanılmaz ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Dikkatinizi dağıtmayın çekim esnasında.
Çok yakışıklı.
Yakışıklı değilim. Kask takılı, yanladık mı anladık, mahvoldum ben ya. Zoom yapıyor değil mi? Hadi inşallah kurguda bakacağız. Ya küfür edeceğiz ya öveceğiz seni. Şimdi geriye yürüyeceğim. Ne yapacaksın?
İsim ver.
Naciye.
Naciye.
<laughs> Naci kesme işareti Y. Naciye. Makine fena ya. Makine fena abi yani. Önde tek, tek disk var diye şaşırdım ben ama sorun yok. Gayet kuvvetli. 320 mm bir. <laughs> Arkada bir şey diyeceğim. Yapmayın ya. Vallahi şunu düzgün çekin ya. Aysima hadi anlatacağım ya. Abi inanılmaz ya. Koyuyorum bunu. Naci'nin eski sevgilisi aklına gelmiş. İzliyorsa yazsın kardeşim. Yazsın. Ben frenleri anlatmaya izninizle... Ha? Yazmasın tamam. İzninizle motoru anlatmaya başlayabilir miyim? Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Arkadaşlar gelin birazcık yeni motora ne var onlara bakalım. Şimdi dış görünüş, kimisi XSR'ı daha çok sevecek, kimisi Ducati'yi daha çok sevecek. Ben aradayım. ICMI ile kararsızız. Bunun gerçekten bir karakteri var motorun. Duruşu çok güzel. Alçak gözüküyor ama aksine sürerken gayet yüksekte hissediyorsunuz. Ayağım gayet rahat değiyor. Şöyle bir göstereyim. Leş gibi olduk bu arada, kusura bakmayın, toz toprak. Bakın gördüğünüz gibi hem biraz parmak ucu hem biraz böyle. Fena değil. 1.80 boyunda, 1.82 boyunda yetişebiliyor ayağım yere. Ben sevdim. MT60 RS'lerle çıkması da ayrı bir detay gerçekten. O da kaliteli, çok kaliteli bir lastik. Tutuşu falan gayet keyifli, güzel. Devam ediyorum şöyle motora dolaşmaya. Çift silindir arkadaşlar. Ducati'nin kendine has bir sesi var Ducati motor bloğunun. Hemen onu bir dinleyelim. Hemen şöyle bir ara gaz, mara gaz bir şeyler. Rodajda diye çok gaz vermeyeceğim, haberiniz olsun. Eski takipçiler böyle yaptı. Ya bırak abi ya yaptı. <laughs> Yeniler inandı. Güzel bak, dinle. Böyle pat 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 pat. Ben seviyorum şahsen. Termignoni silikon egzoz var. Bence fena değil. Zaten Ducati'nin motor bloğu gürültülü. Bir de böyle Termignoni falan güzel. Fena değil. Akrapovic'i aratmadı bana eski motorumdaki. Ses de bu şekilde. Şimdi tabii ikinci bir özellik olarak arkadaşlar ekran. Yani ekranı açtığımda beni çok güzel bir animasyon karşılıyor. Bunlar tabii ki 2023 yılında normal şeyler ama eski bir motor sürdüğüm için bir önceki motorum. Ya şimdi eski meski deyince ona da çok üzülüyorum ya. Eski ama gerçekten bir klasikti o ya. Bir eski bir 1964 Mustang gibiydi o yani. Eski değil. Sadece eski değil. Eski bir dost demek istiyorum ona. Eğer motordan biraz daha devam edersek en sevdiğim kısımlardan biri de arka tarafı arkadaşlar. Bu çirkin, saçma, uzun görüntüden kurtulmuşlar. Bir sıyırıcı ile plakayı alta almışlar ve buraya da çok tatlı iki tane LED sinyal koymuşlar. Bence gerçekten gayet hoş. LED sinyallerin üstünde de Scrambler yazmışlar. Bu detaylar da gayet hoş. Sürücüyü mutlu eden detaylar. Termignoni egzozumuzun zaten sticker'ı falan güzel, şekli güzel, tarzı güzel. 62 yazmışlar buraya. 62'yi araştıramadım ama benzin deposunda da Burn Free 1962 yazıyor. Yanlış olmasın, Ducati'nin ya da dünyada ilk üretilen bir Scrambler'ın yılı 1962. O yüzden Scrambler'a oraya 1962 yazılmış. O 62 merak edenler varsa. Ama araştıralım. Yanlış da olabilir, tamam mı? Elciklerde Ducati detaylarımız var. Güzel hissettiriyor. Manetlerin kalitesi gayet güzel. Rengi güzel, siyah olması çok hoş. Aynı şekilde motorun kafası da çok güzel. Hem gündüz farı var içinde hem de dışarıda böyle çevreleyen bir far var. Bir anda teknik detaylara sardım arkadaşlar. <laughs> Anlamadım yani heyecandan. Ön arka lastiği de söyleyeyim bari, bitsin bu detaylar. Arkada 180 var. Kocaman bir lastiğimiz var. Ön tarafta da 110. Biraz daha minimal ufak bir lastiğimiz var. Yakıt tüketimi. Ben aldığım hiçbir motosiklette, bindiğim hiçbir motosiklette yemin ederim yakıt tüketime bir kez dahi bakmadım. Umurumda bile olmayan bir detay ama merak ederseniz Ducati birazcık yakıyor anladığım kadarıyla. 5-6 aralığına dolaşıyorum. Ama tabii ki rodajdan sonra bu kısma, yakıt kısmına geliriz. 13,5 litre civarında bir yakıt tankımız var arkadaşlar. Depomuz var. Hızlı bir şekilde anlattım. Makine gibi konuştum. Açım, susuzum, heyecanlıyım, enerjim yüksek, gencim.
<laughs> Durumlar bu şekilde. Sevdiğim diğer böyle güzellikler de şöyle üstüne bindiğinde arkadaşlar, ayaklığı kapadığında çok basit bir ön taraf var karşınızda sizi karşılayan, tamam mı? Gerçekten böyle bir her zaman söylerim ya, bir bisiklet gidonu var böyle. Şık, naked bir makine bu. Tutuş güzel. Ne çok agresifsin böyle, ne çok yumuşaksın. Gayet keyifli böyle oturup gidebiliyorsun. Fren pozisyonları, manetlerin pozisyonu güzel. Anahtarlığı böyle önden almak güzel hissettiriyor. Rahat giderken, sürerken böyle rahat bir şekilde oturabiliyorsun. Gördüğünüz gibi daha ilk günden üstüm başım rezil içinde, artık bizi bu makine 3-5 bin kilometre olduğunda ne bekliyor bilmiyorum. <laughs> Ama çok hard araziye girmem bununla, kıyamam herhalde. Bilmiyorum, bakacağız. Ama keyifli, hani sağ solu keşfederken daha keyifli olacağız. Merdivenlerden falan inip çıkıyorum birazcık. Böyle tank gibi gerçekten. Gram ses gelmiyor sağından solundan. Alet güzel, keyifliyim. Bence artık gitme zamanı. Çok sohbet ettik. Bilmiyorum sorularınız var mı ama yorumları bekliyorum. Güzel bir alet aldık bence. Ducati kaliteliymiş yani. Biraz pislettik. Daha fazla vaktinizi almayayım. Yani anlatabildim size umarım. Güzel bir makine ve beni heyecanlandıran bir makine. Bir sonraki videolarda, sürüş videolarında görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten hepinizin yorumunu tek tek okuyacağım. Çok merak ediyorum fikirlerinizi. Ne hissettik, nasıl bir makine, sevdiniz mi dış görünüşü? Çünkü bu yeni bir seri. YouTube'da falan videosu bile yok hatta makine. O kadar yeni bir şey. Gerçekten fikirlerinizi o yüzden merak ediyorum. Şöyle aşağı kaydırıp ben yavaştan gidiyorum. Tamam. Ben Naci'yi alıp eski sevgilisine götürüyorum. Gel kardeşim. <laughs> Adresini biliyor musun?
Biliyorum abi.
Bak buraları koyacağım. Ama bana sonra bir sene sonra abi videoyu sil falan yapma.
Yok yok.
Söz mü?
Geliyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Söz abi.
Onaylıyorum da.
Onaylıyorum.
Videoyu sildirmeyeceğim Eray Topluoğlu'na söz veriyorum.
Eray Topluoğlu'na videoyu sildirmeyeceğime dair söz veriyorum. Benden söz alıyor.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Seviyorum sizi.
Geliyorum, bekle beni. Ki her kimsen artık.